Yine gelecek yıl muharip insansız savaş uçağımız Kızıl Elma'nın seri üretimi başlıyor. Milli muharip uçağımızı da hangardan çıkartıyoruz. Tasarımı, üretim, montaj, yazılım ve testleri tamamen yerli imkanlarla geliştirilen İ M C uydumuzu ve TürkSat altı A'yı uzaya fırlatıyoruz. Böylece uzaydaki toplam uydu sayımızı ona çıkarmış olacağız. Karadeniz'de keşfettiğimiz beş yüz kırk milyar metreküplük doğalgazı da iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde evlerimizde kullanacağız. Bunların yanı sıra daha pek çok müjdeyi iki bin yirmi üç senesinde milletimizle paylaşacağız. Amerika ile görüntülü konuşmayı ileri teknoloji sanan cahiller başta olmak üzere Türkiye'yi küçümseyenlere, milletimizi hafife alanlara ülkemizin son yirmi yılda nereden nereye geldiğini bir kez daha göstereceğiz. Türkiye'nin yetişmiş insan kaynağından istifade etmek yerine yabancı ekonomi komiserlerinden medet umanlara bu ülkenin gerçek potansiyelini ispat edeceğiz. İnşallah bunu da son yirmi yıldır olduğu gibi yine siz gençlerle beraber yapacağız.